Herkese tekrar merhaba. Uzun bir aradan sonra tekrar karşınızdayım. Artık mikrofonumla karşınızdayım gördüğünüz gibi. Ve bu arada yeni evimde çektiğim ilk videolarım. Belki bilmiyorum biliyor musunuz ama Instagram'dan beni takip edenlerin haberi vardır. Ben evlendim ve artık yeni evime taşındım. Bir süredir düzenimi kurmaya çalışıyordum. Çok şükür düzenim kuruldu ama nasıl video çekeceğimi, nerede video çekeceğimi tam kestiremiyordum evin içerisinde ve şu anda da akşam çekiyorum. Ama kendimce böyle bir ışık kurdum. Bilmiyorum nasıl olmuş. Aşağı yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Son zamanlarda daha çok böyle kısa videolara daha çok sayfamda yer verdim. Bunun sebebi de şu, aslında kısa videolar daha çok izleniyor. Bu birinci sebebi. Bir diğer sebebi de iş yerinden geldiğimde kısıtlı bir vaktim oluyor. Çünkü hava kararıyor. Işık sorununu hala çözebilmiş değilim. Eğer bu formatı da beğendiyseniz akşamları da size böyle uzun videolar çekmeyi düşünüyorum arada. Bugünkü videomuz başlıktan da anladığınız gibi aslında daha önceden öğrenseydim hayatım çok daha yolunda giderdi diyeceğim birkaç maddeden bahsetmek istiyorum sizlere. Bunlardan ilki ve bence en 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 önemlilerinden bir tanesi, çok istesem de her şeyi başaramayacağımın farkında olurdum. Yani bunu kabul ederdim. Şimdi bu ne demek? Bize yıllarca dayatılan şöyle bir şey var. İşte diyorlar ki istersen her şeyi başarırsın. O başarmış, sen mi başaramayacaksın? Bunlar çok klasik verilen örnekler. Fakat bence çok yanlış örnekler. Çünkü evet, başkası yapmış olabilir ama sen yapamayabilirsin. Senin buna yeteneğin olmayabilir, isteğin olmayabilir, motivasyonun olmayabilir. Dolayısıyla herkes her şeyi yapacak diye bir şey yok. Örnek veriyorum, sen bir köpeğe istediğin kadar hadi uç hadi uç, işte onlar uçabiliyor sen de uçabilirsin de o köpek uçamaz. Çünkü onun yaratılış gereği uçmaya uygun değildir. Bu şekilde anlayabilirsiniz demek istediğim şeyi. Biz de öyle. Hepimiz insanız fakat hepimiz farklı karakterlerde farklı bireyleriz. O yüzden onun yaptığını ben yapamayabilirim. Ama olsun, ben bu halimi de çok seviyorum. Bir diğer konu ise birinci maddeye ek olarak aslında hayallerimi daha gerçek temeller üzerine kurardım. Örneğin kitap okumayan bir insana, hiç kitap okumayan bir insana kitap okuma alışkanlığı kazandırabilmek için her gün 100 sayfa oku demek hiç mantıklı bir yaklaşım değil. Ya da hiç spor yapmamış bir insana yarım saat yürüyüş yapmak bile fazla gelebilir. Dolayısıyla daha minik, daha böyle yapılabilir hedefler koymak sürdürülebilirliği sağlar ve sürdürülebilirlik uzun vadede hedefimize ulaşmamızı da sağlamış olur. O yüzden durmak ve gerçekçi olmak, kendini tanıyarak belirli hedefler koymak bence çok daha mantıklı. Üçüncüsü de aslında şunu birçok yerde duyuyorsunuzdur. İşte kafanıza hiçbir şeyi takmayın. İşte kafaya hiçbir şey takmama sanatı. <laughs> Ya böyle bir şey yok. Ben böyle bir şey söylemeyeceğim. Çünkü insanız, tabii ki kafamıza gün içerisinde olan olayları, bir şeyleri takabiliriz. Ama bence burada önemli olan şey şu.
Olmuş, bitmiş ve değiştiremeyeceğimiz şeyler üzerine üzülmenin bir anlamı yok. Yani o bitti, oldu, olan oldu diyebilmek bence çok önemli bir kural. Eğer geçmişe gitseydim kendime kesinlikle bunu da söylerdim. Dördüncü maddemizde daha kolay teşekkür eder ve daha kolay özür dilerdim. Bu Türkiye'de ne yazık ki çok zor yapılan bir şey. Aslında sadece teşekkür ederim. Bunları diyebilmek çok kolay olmalı. Defalarca kez söylemek de tabii ki doğru değil. Yani herkese özür dilerim, özür dilerim demek de mantıklı değil. Özür dilemenin de bir anlamı olmalı. Fakat gerçekten hatalı olduğumuzu düşündüğümüz durumlarda özür dileyebilmeliyiz. Fakat o kadar çok gurur yapıyoruz, o kadar saçma şeylere takılıyoruz ki özür bile dileyemiyoruz. Yani belki de ona gidip sadece evet ya ben böyle yaptım. Evet ben bunu söyledim. Ama üzgünüm, özür dilerim. Sadece bunu söylemek çok yeterli. Başka hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Beşinci maddede şunu söylemek istiyorum. Başka insanlarla diyaloglarımıza çok fazla önem verip dikkat ediyoruz ya. İşte onları aman kırmayalım, aman şöyle olmasın, aman böyle olmasın. Böyle bir durumda kendime dönüp kendimle olan diyaloglarımı da düzeltmeye çalışırdım. Yani maalesef bir insanın kendine yaptığı kötülüğü hiç kimse yapmıyor. Ben şöyleyim, ben böyleyim, ben bunu da yapamıyorum. Bunları maalesef hepimiz yapıyoruz, ben de yapıyorum. O yüzden olabildiğince bunlara dikkat etmeye çalışıyorum. Kendimle olan diyaloglarıma da dikkat ediyorum. Çünkü ben de bir bireyim. Başkalarına saygısızlık etmeyeyim derken kendime saygısızlık edebiliyorum. Ve ben bu dünyadaki her şeyden daha kıymetliyim. Herkesten daha kıymetliyim. Bunun çok farkındayım. Sizler de bence kendinize bunu sık sık hatırlatmalısınız. Altıncı maddemizde de şundan bahsetmek istiyorum. Ben eskiden gerçekten kötü niyetli insanların olmadığını düşünürdüm. Yani böyle kötülükler olurdu ama bunlar böyle istemeden olur falan diye düşünürdüm ama böyle bir şey yok. Gerçekten kötü ve art niyetli insanlar var. Çevremizde var, en yakınlarımızda bile olabilir. Yani böyle herkese koşulsuz güvenmek değil. Bazı insanların gerçekten art niyetli olabileceğini bence kabullenmek gerekiyor. Bunu ne kadar çok kabullenirsek o kadar temkinli davranırız. Ne kadar temkinli davranırsak da o kadar kendimizi koruyabiliriz. Yedinci ve son maddemiz, aileme ve sevdiklerime daha çok seni seviyorum derdim. Bu kelimeyi de yine kolay kolay kullanamıyoruz ne yazık ki. Seni seviyorum, bu kadar. Eğer siz ona seni seviyorum derseniz karşı tarafın yaklaşımını oturup izleyin. Sadece size bu kadarı söylüyorum. Ve videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım buraya kadar izlemişsinizdir ve umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi ve aşağı yorum bırakmayı unutmayın. Tekrar hatırlatıyorum, ışığım nasıl olmuş, bununla ilgili gerçekten yorumlarınızı merak ediyorum. Ve uzun zamandır uzun video çekmedim. O yüzden de biraz heyecanlandım. Yani nasıl oldu video bilmiyorum. Umarım bir hatam olmamıştır. Fakat zaten YouTube'a daha zar zor alışmıştım. Hatta tam alışamamıştım bile. O yüzden bir sürede ara vermek durumunda kaldım.
Öyle, bu video benim için biraz zor oldu fakat umarım güzel olmuştur. Her neyse, o zaman şimdilik hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.